Ya var ya canım çok sıkılıyor Battal ya. Oğlum ne yapalım ya, bir şeyler yapalım.
Kanka ne yapalım bilmiyorum ki. Sabahtan akşama kadar oyun oynuyoruz.
Oğlum oynuyoruz da hep aynı oyunları oynuyoruz. Neyse ya, oyuna da güncelleme gelmemiş. Bekliyorum bekliyorum gelmiyor bir türlü.
Kanka o zaman ne yapalım biliyor musun? Erol Popi'lerin yanına gidelim mi? Onlarla birlikte oyun oynarız.
<laughs> Doğru dedin. Hadi gel onların yanına gidelim. Onlar ne yapıyorsa biz de onu yaparız. Onları kışkırtırız.
Kanka hadi gidelim. <laughs> Pandaya kışkırtma yapalım kanka.
Pandayı da yapalım, Eron'u da yapalım oğlum. Hadi.
Kanka babanın hangi arabasıyla gidelim?
Onu boş ver. Şuna binelim. Gel bak, bu arabayı gördün mü? Öne otur Battal.
Kanka bana bir şey olmasın.
<laughs> Oğlum korkma, hiçbir şey olmaz.
Kanka yavaş sür.
bir iki üç Heron abi hadi saklanın artık.
<laughs> Efekan bebek sen bizi zor bulursun. Panda gel gel. Panda karşı taraftaki fabrikaya bak. Kardeşim e, fabrikamız açılmış. Oraya ben Vatipark diyordum, fabrika olmuş. Evet, nükleer bir tesis gelmiş abi. Kocaman, neyse geldi onun sonra bakarız. İçeri gir hadi saklan. Efekan sakın bakma ha.
Heron abi hadi saklanın, bakmıyorum hiç.
Panda gel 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 şunun arkasına girelim. Kardeşim geliyor. Nereye gittin abi? <laughs> Nereye saklanıyor? <laughs> Ben buraya saklanacağım. Kardeşim geldim.
Battal gördün mü oğlum? Bak buraya fabrika açılmış.
Kanka fabrikaya bak, kocaman nükleer tesis açmışlar Erol Popi'lerin evlerinin yanına.
Aynen kardeşim. Ben anlamadım bu iş neyin nesidir. Neyse geldik bunların evine. Şşt, Hero Puppy oğlum ne yapıyorsunuz? Panda. Şşt, bunlardan ses yok. Şşt, Hero Puppy oğlum neredesin?
Ona Mahmut gelmiş.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun ağacın arasında?
Oğlum gitsene, saklambaç oynuyoruz biz.
Kimden saklanıyorsunuz ya?
Biz ya kendi aramızda saklambaç oynuyoruz. Sen niye eve gelip hemen iki dakikada daldın ya?
Ben de oynayayım Battal'la birlikte. İnanılmaz canımız sıkıldı.
Eee Battal'la birlikte inanılmaz canın sıkıldı, saklambaç mı oynamak istiyorsunuz?
Erol Popi canımız çok sıkıldı. Karşıdan buraya kadar geldi. Karşınıza fabrika açılmış, gördünüz mü?
Aa evet gördük, fabrika gerçekten bayağı iyi. Çocuklar baksanıza nükleer bir işaret falan var. Abi orada patlama matlama olmasın Mahmut.
Ben biliyorum, bu işlerden anlıyorum. Oo, nükleer bir araştırma tesisi. Yakında sizin ev havaya uçabilir kanka. <laughs>
<laughs>
Ha çok komik ikili. Neyse biz saklambaç oynadık, gelip oyunumuzu bozdunuz.
Ya işte diyorum ki biz de birlikte oynayak.
Biz de oynayak ya, biz de oynayak.
Tamam abi bunların canı sıkılmış. Sizinle saklambaç oynamak kötü bir fikir, iyi bir fikir olmayacak değil mi? Okey olur.
Ama bizim evde oynayalım.
Ya bu ev kocaman zaten, bu evde oynayalım.
Yok yok, bizim ev daha iyi.
Tamam neyse sizin evde oynayacağız o zaman. Hadi gidelim. Panda, Efekan bir şey söyleyeceğim size. Ya kardeşim sen niye oyunumuzu bozuyorsun? Mahmut ve Battal geldi. Dediler ki birlikte saklambaç oynayalım. Canları çok sıkılmış.
O zaman onlarla beraber oynayalım, eğlenceli olur.
Aynen ama dediler ki gelin bizim evde oynayalım dediler. Ben de bir şey diyemedim, tamam dedim. Ya kardeşim sen niye kabul ediyorsun? Bunlar başımıza iş açacak gene. Gene bir şey çeviriyordur bunlar. Ya gelin gidek ya, ne olacak ki Allah aşkına. Saklambaç oynayacağız. Kabul ediyor musunuz? Bunları güzel bir şöyle bir trolleyelim mi saklambaçta? Bize arasınlar arasınlar bulamasınlar.
Heron abi ben kabul ediyorum.
Panda hazır mısın? Kardeşim bunları unutamayacakları bir an yaşatalım. Hadi gelin çok güzel saklanalım. Bizi asla bulamasınlar beyler. Hemen hızlı bir şekilde onların evine gidiyoruz, tamam mı? Tamam kardeşim.
Tamam Heron abi, hadi hemen gidelim.
Oley. Evet beyler, hazır mısınız?
<laughs> Hero Papi taş kağıt makas yapacağız seninle. Eğer kazanırsan biz saklanacağız. Kazanırsan sen saklanacaksın.
Tamam okey hazır. Bak sizin eve geldik ama bir numara çevirmiyorsunuz değil mi?
Hello Poppy, Mahmut ve ben asla bir numara çevirmeyiz. Kanka ayıp ettin.
Ee, ne numarası çevireceğiz oğlum? İki dakikada hemen şey yapıyorsunuz ya. Hadi adam akıllı taş kağıt makas.
Bir, iki, üç. Taş kağıt makas yapıyoruz. Hazır mısınız?
Tamam hadi başlat ya.
Bir, iki, üç. Kağıt.
Taş. Ee,
Kanka ne yaptın ya? Niye taş dedin? Adam kağıt dedi.
oğlum sus ya. Tamam kazandınız. Siz saklanacaksınız. Ama eğer kaybederseniz sizi bulursak ceza var.
Ne cezası ya? Ben ceza falan kabul etmiyorum abi. Ceza falan olmaz.
Olacak, yoksa oyunun anlamı olmaz.
Tamam o zaman ceza ne?
<laughs> Kaybederseniz e, kız gibi makyaj yapacaksınız. <laughs>
O kanka on numara fikirmiş.
Tamam kabul ediyoruz abi o zaman. Eğer ki biz kazanırsak aynısı siz de yapacaksınız.
Evet oğlum, aynısını biz de yapacağız.
Tamam kabul. O zaman gidin arkanızı dönün başlıyoruz. Hadi gidin bir duvara arkanızı dönün.
Battal gel, iki dakikada bitecek bu oyun oynayacağız şimdi.
Tamam beyler hazır mısınız? Kardeşim hazırız. Saatlerce bizi arasın bulamasınlar. Efekan bebek sen hazır mısın?
Heron abi hazırım ben. Hatta hemen şimdi gidiyorum, aklıma mükemmel bir yer geldi.
Ana kaçıyorum dedi. Nereye gidiyorsun? Nereye gideceksin? Ana kaçtı mı? Kardeşim o zaman biz birlikte saklanıyoruz. Ben propaganda olarak bir sürü yer biliyorum. Panda ben de bir sürü yer biliyorum. <laughs> Aşağıda bunlar şu an sayı sayıyor. Bir şey söyleyeceğim. Eğer kaybedersek makyaj yapacağız. Ya ben böyle bir cezayı kabul etmek istemiyordum ama neyse onlara makyaj yaptıralım. <laughs> Evet onlar makyaj yapsınlar. Bir şey söyleyeceğim. Nereye gideceğiz? Ee, panda çatıya çıkalım, çatıya çıkalım gel. Gel gel gel. Evin yukarısına çıkalım. Bir şey söyleyeceğim. Bunların evi olduğu için bunlar bu evi biliyor. O yüzden bizi buraya getirttiler. Uyanıklar. Kardeşim sen bunların oyununa düştün. Sizi uyanıklar sizi. Bu evin üst camlarının olduğu yere çıkarsak eğer orada bizi asla bulamazlar. Çünkü buranın yukarıya doğru çıkan gizemli bir yer olduğunu biliyorum. Yoksa gelip bütün odaların içine bakacak böyle bak. Böyle bakacak. Gel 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 gel. Tamam dur. Dur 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 dur. Açtım gel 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 gel. Şimdi bir şey söyleyeceğim bana. Bunun üstüne nasıl çıkacağız? Kardeşim oraya nasıl çıkalım? Oraya çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Eğer oraya çıkarsak bu işi başarırız. Merdiven falan koyalım oraya çıkalım tamam mı? Kardeşim tamam. Çabuk oradan merdivenin dışına atla aynen. Şimdi oradan aynen aynen gel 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 gel. Atla buraya atla buraya, şimdi merdivenleri kaldırmamız lazım kardeşim. Bekle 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 tamam sildim. Sen de aşağıdaki merdiveni silmeye çalış. Tamam okey bak bu camların oldu. Burada bizi asla kimse bulamaz. Tam burada duralım, tam burada dur, tam burada dur. Kardeşim bu sefer var ya oyunu kazandık. Battal ve Mahmut'un makyajını görmek istiyorum. Ben de ben de ben de ben de.
Kanka hadi gidelim.
<laughs> Hadi gel oğlum iki dakikada bulalım şunları.
Tamam, ne yapıyoruz? Üst kata mı çıkıyoruz?
Yürü yürü üst kata çık hemen bakalım. Bunların burada olduğuna eminim. Önce üst kattaki odaları dolaşalım. Bunlardan bir tanesi odalara girmiştir elbet. Bak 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 bak. Hmm, bu odada kimse yok. Oo, burada bir tane pencere açık. Tamam burada şu anda kimse yok. Hmm, sizi bulacağım. Bekle. Battal aşağı kata inelim oğlum. Aşağı katta saklanmış olabilirler.
Kanka babanın odasına baktım, kimse yok.
Tamam oğlum o zaman aşağı inelim gel. Hmm, yer yarıldı yerin içine girdi bunlar. Nereye gitti? Bunlar bu kadar iyi oynuyor muydu ki? Havuzun içine mi girdiniz oğlum? Hile yapmak yok.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Çatıya bak. Oğlum çatıda birisi var.
Kanka pandayı çatıda gördüm. Çatıya çıkmış bunlar.
Yürü oğlum yürü, hemen çatıya çıkıyoruz.
<laughs> İşte bu, yakaladık onları.
Ya Panda niye gidiyor camın önüne? Kardeşim bunlar beni görmedi ki. Hayır, onlar seni oraya gittiğim için görmüş olabilir. Aşağıdan yukarıya doğru geliyor olabilirler. Hemen başka yere geçelim. Çabuk gel. Koş koş koş. Ya kardeşim özür dilerim. Senin yüzünden yakalanacağız Panda. Senin yüzünden yakalanacağız. Buradan aşağı inmenin bir yolunu bulmalıyız. Buradan aşağı inmenin bir yolunu bulmalıyız. Gel şurada merdiven var. Oradan aşağı inelim. Çabuk gel.
Şimdi yakaladık onları. Burada yoklar. Kesin öbür taraftalar.
Yürü kanka, kesin bulduk onları. Şu taşın arkasındalar.
Gel gel onları yakaladık. Hero Papi ve Panda çıkın. Aa, burada da kimse yok oğlum.
Ee, nereye gitti bunlar kanka? E kanka bunlar burada olmalıydı. Pandayı burada gördüm eminim.
E oğlum bunlar burada yok. Allah'ım ya Rabbim sen hayal görmüş olabilir misin?
Hayır, panda dans ediyordu, gördüm. Kafasını gördüm, şapkasını gördüm.
Neyse dur onları bulacağız. Başka yere kaçmış olabilirler. Bizi buraya geldi bizi gördüler mi yoksa?
Olabilir.
Panda senin yüzünden yakalanıyorduk. Kardeşim Efekan bebekleri kaçtı. Onu bulamıyoruz. Efekan da bir yere girdi. Nereye girdi bilmiyorum. Galiba bu yarışmayı Efekan falan kazanacak. Neyse bir şey söyleyeceğim sana. Spor odasını görüyor musun? Evet kardeşim. <laughs> Buraya saklanacağız. Kardeşim burada bizi iki dakikada bulurlar. Yalandan saklanacağız. Gerçekten değil. <laughs> Şuraya kutu mutu koyalım. Burayı kapatalım. Bunlar gelsinler sansınlar ki biz buranın içindeyiz. Battal bu şakayı kesin yutar. Evet, Mahmut ve Battal zeka bu kadar olduğu için bizi burada sanacaklar. Hemen propslardan kutu çıkar çabuk. Buraya kutu yığmamız lazım, tamam mı? Ne kadar kutu yığabilirsen kutu yığ kapının önüne. İçeri değil. Kardeşim buraya değil mi? Abi içeri değil, kapının önüne koyacağız. Kapının önüne koyacağız ki sanki burada böyle içeriye saklanmışız da kutuları buraya koymuşuz gibi. Aha da böyle. Aha da böyle, gördün mü? Kardeşim oldu mu? <laughs> Aferin sana.
<laughs> Bizi burada sanacaklar. Bizi burada sanacaklar. Burada gelip saatlerce arasınlar, biz de aşağı kata kaçalım. Kardeşim çok zekisin be. <laughs> Tamam tamam fazla abartma. Bunlar bunun numara olduğunu anlamasınlar. Bizi burada sansınlar. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Kardeşim nereye gidiyoruz? Aşağı kata gideceğiz şimdi. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Tamam bak daha yani bir fikir veriyorum. Onlar yukarıya giderken biz aşağı ineceğiz. Kardeşim aşağıda nereye saklanacağız? Aşağıda arabanın içine saklanacağız. Arabanın içine saklanacağız. Bu da bize asla bulamaz ve çok kazanırız. Kardeşim işte bu. Hadi gel çabuk gel çabuk gel. Onlar bizi yukarıda ararken biz de aşağıda saklanmış olalım. İşte bu. Arabayı gördün mü? Bunun arka koltuğuna oturalım gel. <laughs> Gel gel gel, bunlar bizi asla burada bulmaz. Hatta var ya bagaja oturursa bagaja otur ama bagaja oturulmuyor. Arka koltuğa otur. Aynen burada bekleyeceğiz, tamam mı? Kardeşim işte bu, ben kazandık. <laughs> İşte bu.
Kanka en iyisi üst kata bakalım.
Oğlum hadi gel üste çıkalım. Kesin bunlar buradadır. Nerede bunlar ya? Yer yarı diyen içine girdiler. Aha. <laughs> Battal koş oğlum koş, buldum bunları.
Kanka ne? Ana! Oğlum kutuları koymuşlar, spor salonuna saklanmışlar. Kendilerine kamuflaj yapmışlar.
He, aklı sıra böyle bir şey yapmışlar. Şimdi bu kutuları kaldırıyoruz ve sonra onları yakalıyoruz.
Tamam kanka. Bir şey diyeceğim kanka. Hadi başlayalım.
Hadi tut şunu. Tut tut tut. Ee, çok ağırmış oğlum. Neyse dur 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 dur. Bu kutuyu ben alıyorum. Battal oğlum sen de alsana.
Kanka geliyorum geliyorum. Ya, ya burada değillerse kanka?
Oğlum inşallah buradalardır. Bu kutuların hepsini tek tek çekeceğiz çünkü.
İnşallah buradalardır.
Ne oluyor bu evde böyle, bu ses ne? Mahmut, ne yapıyorsunuz burada, bu kutularda ne?
Eee babacığım saklambaç oynuyoruz da. Panda ile Papi'yi yakaladık. Kutuların arkasına saklanmışlar.
Tamam, çok ses çıkarmayın, işim var.
Tamam baba zaten oyun şimdi bitiyor. İki dakikada yakaladık onları.
Hey takipçiler, bu arada videoyu beğendiniz değil mi?
Tamam Battal şimdi bulduk onları. Gel buraya. Ana ya oğlum burada da kimse yok.
Kanka bu kadar kutuyu boşa mı kaldırdık? Belim ağrıdı de.
Oğlum benim de kolum ağrıdı. Bunlar var ya tam böyle e, profesyonel saklambaç oyuncusu çıktı he.
Benim bir fikrim var kanka.
Ne fikrim var ya, ne fikrim var.
Pandayı telefondan arayalım. Pandayı telefondan arayalım, sese göre hareket edelim. Kesin bu sessiz almayı unutmuştur.
<laughs> Doğru. Bu panda kesin bunu unutmuştur.
Nasıl fikir ama?
Tamam oğlum hadi ara hemen hızlı bir şekilde ara.
Tamam arıyorum. Kanka ses aşağıdan geldi.
Oğlum koş. Aşağıdan bir ses geldi. <laughs> Düşündüğümüz gibi telefonu sessiz almayı unutmuş. <laughs> Koş koş koş.
Kanka galiba otoparktan gelmiş olabilir. Çünkü ses oradan geldi gibi.
Ya Panda bu telefonu niye sessiz almıyorsun? Kardeşim unutmuşum.
Battallarımız. Ya bizi büyük ihtimalle yakalamak için aradılar. Bu bir taktikti. Ne yapacağız? Kardeşim burada olduğumuzu bilmiyorlar. İnşallah gelip bakmazlar. Arabanın önüne bakarlar da inşallah gelip bakmazlar. Arabanın arkasına gel, arkasına gel, arkasına gel. Ha burada duralım, burada duralım. Kardeşim inşallah yakalanmayız. Allah panda ya. Telefonunu niye sessiz almıyorsun ya? İnşallah yakalanmayız, inşallah yakalanmayız.
Tamam, bu iş bitti artık. Burada olduğunuza eminim. Telefonun sesi buradan geldi. Hmm, arabanın içinde yoklar. Mahmut, arabanın içinde yoklarsa neredelerdir kanka?
Kanka eğer arabanın içinde yoklarsa kesinlikle arabanın bagajındadırlar.
<laughs> Şşt, çıkın bakayım ortaya.
Ya panda ya. Kardeşim buldu bizi. Aa, biz yakaladım. Yakalandık.
<laughs> Şu sıra Efekan bebekte. Onun da nerede olduğunu gördüm. O da buradaymış.
Efekan bebek de mi burada? Nerede?
Bak şimdi Hero Papi, Efekan'ın nerede olduğuna bak. <laughs> Şşt, şşt, Efekan.
Ne oluyor ya, bu ses ne? Olamaz, galiba yakalandım.
<laughs> Oğlum en pro sen saklanmışsın. Hepinizi yakaladık. Şimdi cezanızı çekme zamanı. Hadi makyaj başlasın.
Hayır. Kardeşim ya ne bu halimizde? Panda sus ya. Hepsi senin yüzünden ya. Telefonunu niye kapatmıyorsun ya?
Heron abi, hemen eski halimize dönmemiz lazım.
Tamam Mahmut, bu kadar yeter. Cezamızı çektik. Kazandın ve tamam.
<laughs> İşte bu.
Hemen yüzlerimizi düzelttik. Çabuk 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 çabuk. Yüzümüzü normale çevirin. Oh be, sonunda eski hallerimize geldik. Arkadaşlar hikayemizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün ekiple birlikte saklambaç oynamaya çalıştık ve böyle bir hikaye yaptık. Ve bu, bu hikayeyi de umarım sevmişsinizdir. Bu arada hikayemiz devam ediyor. Bölümleri devam ediyor. Çok fazla fikir yazıyorsunuz. Hepinizin yorumlarda yazdığı fikirleri okuyorum ve bunları teker teker bölümlerin içine eklemeye çalışıyorum. Bu bölüm saklambaçtı. Bir sonraki bölümde ne olacak, nereye gelecek, bunu hep birlikte görmeye çalışacağız. Tamamen karakterlerimiz hayal ürünüdür bu arada. Bunları da söylüyorum gene. Videoyu da beğenmeyi, like'ınızı da bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlarda güzel senaryolar yazmaya devam edin. Ben onları okuyup sahnelerin içine koymaya çalışıyorum. Çok güzel yorumlar var ve bazı sahneleri aldım. Onları da bir sonraki bölümlerde yapmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.